Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güncelleme tanıtım spoilerını çekeceğim. Böyle bir neden ekranı başladığımı sormayın çünkü spoiler yani. Oyuna girip şey yapamadım. Yani bu video bir de arkadaşlar özensiz olacak çünkü neydi onun adı, böyle editlerle falan uğraşmak istemediğim için böyle yaptım. Şimdi böyle bir kapak fotoğrafı açılımı olacakmış, yani bayağı bir güzel. Arkadaki kıyafetleri de kaçırmayalım. Yani arkadaşlar bizim gördüğümüz normal bir kıyafeti vardı, pembe. Piyanonun üstüne oturan kişiden bahsediyorum bu arada. Pembe. Arkadaşlar o siyah olacakmış. Ve bir tane hayvan gelecekmiş. Evet, geçiyorum. Aa, arkadaşlar buradaki saçları da kaçırmayalım bu arada. Saçlar da çok güzel. Böyle bir ev gelecekmiş. Malikane yani bu cidden. Neyse içine bakalım. İçi böyle ilk defa bir evin tamamını göstermişler içini yani. Çok güzel bence evin içi. Ben buna parti yapabilirim eğer alabilirsem. Arkadaşlar böyle fotoğraf çekinme yeri varmış. Bu da çok güzel böyle. Bu da var. Böyle eşya bunlar da. Bunlar da çok güzel. Çok beğendim. Arkadaşlar eşyalara geçeceğim çünkü böyleler yani. Arkadaşlar böyle eşyaları böyle koyabilecekmişiz. Bu eskiden bakla oluyordu. Artık bakla olmayacak. Arkadaki tabloları da kaçırmayalım lütfen. Yani neyse. Böyle kendimize maske takabilecekmişiz ve petimize. Arkadaşlar peti de birazdan göstereceğim. Arkadaşlar böyle ben bu kıyafeti çok beğendim. Bence çok güzel olmuş. Kızlar için çok güzel bir kıyafet. Erkekler için şey yapamayacağım. Şimdi bir şey yani nasıl desem, biraz güzel biraz da güzel değil yani. Ama çok yorum yapmak istemiyorum, neyse. Böyle arkadaşlar bu da peti takılabiliyor. Bu da böyle çok güzel bir kıyafet. Ben de bu kıyafetin arkadaşlar aynısı var bu arada. Nasıl oluyorsa. Arkadaşlar buna da çok yorum yapmayacağım. Yani aynı şekilde. Neyse bu da Fashion Star tabi oyunumuzun olmazsa olmazı. Arkadaşlar burada petler var ama ben bu petlerde bir şey fark ettim. Çizmeli kedi ne alaka arkadaşlar resmen ya. Çizmeli kedi neyse. Hayvanlar böyle arkadaşlar uçabilecekmiş bir de. Böyle uçabilecekmiş hayvanlar. Böyle uçurabilecekmişiz. Uçuyordu da daha mı yükseğe uçacak herhalde öyle. Neyse arkadaşlar çok seviyorum, öpüyorum. Bay bay.